Oktay.
Oktay.
Yavrum.
Oğlum, oğlum.
Gözlerini açtı. Oğlum, oğlum.
Allah'ım şükür sana ya Rabbi.
Aslanım benim. Allah seni bize bağışladı.
Biz senin aileniz Oktay.
Ailem.
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun, bağışladın bize yavrumu. Çok şükür bugünleri gösterdi bize. Oğlum, canım.
Alo, Zehra. Seninle konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız Cemre? Ne oluyor?
Okul dışında bekliyorum seni. Sana vermem gereken bir şey var.
Tamam, geliyorum. Ne oluyor Cemre?
Bunun içinde ne olduğunu biliyorum. Abimle senin fotoğrafların var. Abimden bu yüzden ayrılamıyorsun. Ama artık devam etmek zorunda değilsin. Al işte. Artık seni hiçbir şey için zorlayamaz.
Yapamam.
Neden? Ya sana fotoğrafları getirdim. Dün gece uyuduktan sonra telefondakileri de sildim. Artık elinde hiçbir şey yok. Sana zarar veremez.
Ya bu fotoğraflar olmasa da insanlara anlatabilir. Eğer yaptığı şey ortaya çıkarsa, dayımın kulağına giderse ben mahvolurum. Onun yüzüne bakamam.
Sana hiçbir şey olmayacak. Sen de onun bir sırrını bilirsen aranızda geçenleri kimseye anlatamaz.
Ne demek bu? Ne sırrı?
Sana abimle ilgili bir sır vereceğim. Seni bir daha hiçbir şey için zorlayamayacak. Güven bana. Duymak ister misin? Yoksa bu eziyete katlanmaya devam edeceksin Zehra.
Oğlum, canım.
Hanım. Hanım rahat bırak oğlanı.
Bırakamam. Onu ne kadar zamandır bekliyorum biliyor musun sen? Canım oğlum benim. Canım.
Peki birazdan oradayız. Fazla uzakta değiliz zaten. Görüşürüz. Reçeteni aldım. Gidebiliriz koçum.
Hemen eve gidelim.
Evden önce uğramamız gereken bir yer var Oktay. Anne siz eve geçin, ben Oktay'ı getiririm.
Tamam yavrum.
Tamam oğlum. Heh.
Allah'ıma şükürler olsun.
Gamze seni bekliyor. Önce onu görmelisin.
Tamam.
Hadi Oktay, hadi Oktay, hadi. Hadi Oktay. Hadi Oktay.
Gamze seni belki bizden bile daha heyecanlı bekledi Oktay. Hiç umudunu kaybetmedi. Öldüğüne hiçbir zaman inanmadı.
Hadi. Hadi. Hadi.
Daha çok yolumuz var mı?
Oktay, Oktay. Oktay. Sensin. Karşımdasın.
Aha dostmuş yıllar, kimin umru?